Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz düzen. Düzen mi? Ben bu konuda çok iyiyimdir. Elbette iyisin gözlüklü. Ancak her zaman daha iyi olmak için bir fırsat vardır. Vay, burası çok güzel. İşte şimdi oldu. Bakalım bunu görünce ne yapacaksınız? Azman, geliyorlar. Hadi gidelim. Biri köyü dağıtmış. Bu kesinlikle Gargamel'in işidir. Ama endişe etmeyin çocuklar. Bunu çok hızlı bir şekilde çözebiliriz. Ama nasıl? Elbette bugün öğrendiklerimizi kullanarak. Evet, bunu yapabiliriz. Aferin benim tatlı şirinlerim. Köyümüz eskisinden bile güzel oldu. Gerçekten öyle. Etrafı düzenli ve temiz tutmak ne kadar önemli.